Mizahla başladım. Mamak'ta geçti çocukluğum. Hani çocukluk insanın vatanıdır derler ya. Ben o Mamak'ta topluca kadınların ekmek yapma işlerinden, topluca yün yıkamalarından, toplu yaptıkları her işte aslında kadınların kimseye söyleyemedikleri ama birbirleriyle sır olarak anlattıklarını hep topluyordum. Yani ben aslında sıfırdan bir kurgu yapacak kadar yetenekli değilim. Ben aslında sadece etrafımda dinlediğim, gördüğüm, gözüme çarpanları biraz değiştirip dönüştürerek yazmıştım. Birinci kitap Arıza Babaların Çatlak Kızları, o tamamen Mamak'ta geçen. Aslında bu kitapta da yine Mamak'ın bu kez bir arka sokağına gidiyorum. Galiba bundan da kurtulamayacağım herhalde. Bu sokağın içinde bir üst sokak, bir alt sokak. Hikayeler hep Mamak kadınlarından geliyor gibi. Bu da aslında kendiliğinden oluyor. Ben ille de o kadınları anlatacak diye yola çıkmıyorum ama her seferinde kalem, her seferinde yol gene o kadınlara varıyor. Kimseye söylemedim de bana anlatılan, arkadaşlarıma anlatılan ve benim kulağıma gelen ya da benim şahit olduğum, içinde olduğum kadın hikayelerini aslında sır olarak anlattıklarını ama bunların aslında sır olmadığı, sadece isimler değişiyor. Kadınların yaşadığı hikayeler aslında birbirlerinin aynısı. Okunduğunda görülecek ki aslında yazılan sadece bir kadına ait bir hikaye değil. Çünkü kadınların hikayesi aslında çok da birbirinden farklı değil. Sadece isimler değişiyor, mekan değişiyor ama yaşanan duygu, o kadınların istediği aslında adalet isteği, o aynı. Burada kimseye söylemediğimdeki kadınlar, eşlerinin mezarına işeyenler, öğretmenlerinin mezarına işeyenler, kocalarını aldatanlar, abilerine öfkesi olanlar. Ama bunlar aslında intikamdan çok hesaplaşma. Kadınlar yaşamları boyunca aslında gördükleri, birlikte yürüdükleri, yolda karşılaştıkları olayları, insanları belirli bir yaşa geldikten sonra özellikle sanki yeniden yeniden değerlendiriyorlar. Kendilerince sayfa sayfa hesap kapatıyorlar gibi. Burada da ben o kadınların hikayelerini anlatmak istedim. Yolum hep kadınların etrafında döndü.
Peki kadınların hikayeleri neden hep sır olarak kalıyor ya da sır olarak sakladıkları hikayeleri anlatamayışlarının sebepleri nedir?
Kol kırılır, yen içinde kalır. Yani yaşadıkların aslında o dört duvar arasındadır. Ya da öğretilmiş şeyler vardır. Anlattığında direkt üstün çizilir, direkt kınanırsın, direkt Kadın, yani bir tanımlar vardır ve o tanımların içine giremezsin. Bir hizaya sokma vardır. Anlatırsan aslında hissini, düşündüğünü, yaşadığını o çizilmiş sınırların dışına atılmak var. Kadınları aslında kaygılandıran, korkutan şeyler onlar. Onun için onlar aslında çok da rahat dile getiremiyorlar. Ama belirli bir çıtayı aştıktan sonra da aslında bir konuştuklarında bakıyorlar ki yanındaki, bir sokak ötedeki aslında birbiriyle aynı şeyleri yaşıyorlar. Aynıyı gördükten sonra, birbirlerine benzemeyi fark ettikten sonra aslında birbirlerine güvenip anlatıyorlar, yan yana geliyorlar. İş gibi yan yana gelmelerinde.
Peki mezarlarına işemek mecaz olarak baktığımızda çok büyük imgesel bir şey barındırıyor içerisinde. Bu öykülerin içinde kadınların gerçekten adalet duygusundan yoksun, daha sonra kendilerini var etmek için yaptıkları bir şey mi? O hınçlarını, öfkelerini belki bir noktada belirtmek için mi? Yoksa kendi aralarında bir söylence olarak mı geçiyor?
Bu bir aslında tek tek bir hesaplaşma. Ölüyor, bitiyor ama aslında mezarlık bitiren bir yer gibi görünüyor. Hani ölümü simgeleyen bir şey ama aslında hayat oradan yeniden başlıyor. Onlar tekrar doğaya karışıyor. Yaşam aslında orada da devam ediyor. Geride kalanlar için bitmiyor. Bitmeyen şeyler onları mezarlıklara götürüyor. Ya da sinirlendiklerinde söyledikleri laflar, onlara belki de başka bir çıkar yol kalmadığı için aslında adalet kendiliğinden sağlansa, adaletli bir yaşam kurulmuş olsa belki dualara da gerek kalmayacak.
Yani kadınlar normal hayatta soramadıkları hesapları ölümden sonra ancak mezarlıklara giderek mi hesaplaşıyor? Böyle bir şey mi çıkarmamız lazım?
Yani hepsi öyle değil ama böyle bu yolu izleyen kadınlar da var. Belki de bu da pasif direnişçiler. Yani aslında direkt çıkıp da netçe, daha cesurca hayata karşı duramayıp ama daha pasif yolları deneyenler de var.
Peki bütün bu hikayeleri birleştirdiğinizde edindiğiniz deneyimler sonrasında kadınlara buradan ne söylemek istersiniz? Mamak'tan, bir mahalleden başlayıp ve bütün Türkiye'nin aslında sorunu olan kadın sorununa dair kadınlara neler söylersiniz?
Bir kere yaşadıkları şeyden dolayı, yani bu ev içi diyelim ki şiddet, sadece psikolojik şiddet, gördükleri bütün o alanları daraltma, daireyi gittikçe daraltılan hissi sadece bu bir kişiye ait bir duygu değil. Bu aslında birçok kişiye yaşatılan ve hani bizi evin içlerine hapsedip sanki biz yaşıyoruz, bizle ilgili sorun, biz yapamıyoruz da, biz çıkamıyoruz da o algı veriliyor. Aslında O dairenin sınırı, o dairedeki hareketler, o evdeki renkler kadına ait değil. Daha çok verilen, kendisi, yani kadınların kendilerinde her şeyi kendilerinde arıyorlar. Ben ne yaptım? Hata nerede? Aslında seninle ilgili değil o şey. Senin yaşadığın şey de sadece sana özel değil. Bir üst komşu, bir alt komşu, yaşatılanlar aynı. Ama ne kadar değmezsen ötekine bir çözüm bulamazsın. Çünkü evin içinde daha çaresizsin ama alttaki ve üsttekiyle, iki kişiyle yan yana geldiğinde birbirinden insanın öğreneceği ve yola çıkacak enerjiyi birbirlerinden alma ihtimalleri var. Onun için aslında anlatmalı ve en azından evden çıkamıyorsun. Önce bir perdeyi aç, camı aç.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.